Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, papağanlarımızı eşe attık. Yaklaşık 5 dakika oldu. Yani eşe atar atmaz çiftleşti diyebilirim arkadaşlar. 5 dakika oldu çünkü yuvaya falan girdi. Dişi bir yuvayı falan tanıdı. Kafese alıştı. Normalde üst kattaki kafesteydi. Tekrardan kendi eşine attı. Şu anda da çiftleşiyorlar. Sularından şu an normal su var arkadaşlar. Yumurta yapacağı için hayvan kalsiyum takviyesi geçeceğim ben bunlara. Şöyle gösterelim. Bu arada yeni kuşlar geldi. Sahiplendireceğiz onları da. Onları da sizlere göstereceğim. Papağan yavrularımız çıktı. Onların sesleri geliyor. Onları da göstereceğim arkadaşlar, gösterebildiğim kadar. Bunlar Pearl diye geçiyor herhalde. Pearl cinsi diye geçiyor sultanlarda. O mutasyonda çiftleştiler, çiftleşmeye devam edecekler arkadaşlar. İlk çiftleşme gerçekleşti. Eşe daha yeni attık söylediğim gibi. Bu arada şu takımımı eşten ayıracağım. Erkeği bir uzunca bir zaman dinlendirmem lazım. Hatta sezon başlayana kadar dinlendirebilirim. Erkek çok yoruldu. Bir de ona Sedekol geçeceğiz arkadaşlar. Karaciğer destekli bir ilaç. Vitamin daha doğrusu. Tüylerinin biraz daha canlı gözükmesi için, yavru baktığı için hayvan yoruldu. O yüzden birazcık dinlenmesi lazım arkadaşlar. O süreçte de bu vitaminlerden takviye etmemiz lazım. Şimdi yeni gelen kuşları sizlere gösterelim arkadaşlar. Burada 6 tane yeni gelen muhabbet kuşu var. Bir tanesi anaç, diğer 5 tanesi yavru arkadaşlar. Şurada güzel bir gri rengimiz var. Kül rengi böyle. Bu şu an erkek gibi duruyor. Dişiye dönme ihtimali var ama beyazların bir tanesi erkek, bir tanesi dişi arkadaşlar. Beyazlar güzel olmuş. Beyaz takım isteyenler oluyordu böyle. Bir dişi bir erkek beyaz yavru isteyenler oluyordu. Bunları o isteyen kişilerden birine göndereceğiz artık. Henüz ben bunların ilanını paylaşmadım ama Instagram'da paylaşacağım bu akşam. Diğer beyazımız da burada. Arkadakilerin de yavru arkadaşlar. Onların ikisi dişi. İki dişi. Bir de burada var. Üç dişi. Üç dişi, üç erkek var yani şu an öyle söyleyebilirim. Arkadaki erkek o anaç dediğim gibi. Burada da beyazımız erkek. Bu yavrumuz şu anlık şüpheli. Şöyle gösterelim. Kanat desenleri biraz Texas vari bir kuş. Texas mutasyonunu andırıyor arkadaşlar ama Texas değil. Yanlış olmasın. Gayet güzel kuşlar. Hepsi yavru. Yuvadan yeni düşen yavrular arkadaşlar. 40-45 günlük civarı bunlar. Kalem gibi duruyor. Bunları sahiplendireceğiz arkadaşlar. İsteyenler varsa eğer Instagram'dan bana ulaşabilirler. Instagram'ımız aytan_üretim. Oradan bana dönüş sağlarsanız, mesaj atarsanız sizlere cevap veririm arkadaşlar. Oradan da bilgi veririz. Şu an 6 yavru burada var sahiplendireceğimiz. Başka yavrularımızı da sahiplendireceğiz. Onları da yuvadan düşecek yavrularımız var. Yuvadan düştükten sonra sahiplendireceğiz. Bir tanesi mesela burada bakın yuvadan düştü. Güzel opal spangle bir yavrumuz var. Bu erkek. Yuvadaki yavrumuza bakalım. Yuvadakinin bir tanesini zaten verdik arkadaşlar. Diğeri de bu. Gel bakalım. Bunun mutasyonu çok hoşuma gidiyor. Bu da dişi.
Çok güzel bir mutasyon. Şöyle gösterelim kanatlarını da. Bu da dişi arkadaşlar. Bunlar yuvadan düşünce sahiplendirilecek. Şu an değil. Normalde bunların iki tanesini sahiplendirmiştim ama sahiplendirdiğimiz kişi onlardan vazgeçti. Başka yavrulardan istedi. Ona buradan hangi yavruları verdik hemen gösterelim. Bakın karşıda bir tane painted yavrum var arkadaşlar. Gayet güzel rengi var onun da. Tüyden sonra biraz daha parlak olur onun tüyleri. Yavru tüyünü attıktan sonra parlıyor daha doğrusu. Buradaki diğer kuşlarımızdan da görebilirsiniz. Bu mavi mesela koyuydu. Tüyden sonra rengi açıldı. Bayağı bir parlak oldu arkadaşlar. O Spangle'la, Painted'le buradaki mor erkeğimiz arkadaşlar. Bu da tepeli mantolu. Gene Japones kanından gelme bir tane yavru. Bu ikisini istediğini söyledi. Bu ikisini sahiplendireceğiz ona. Yakın zamanda gönderimini yapacağım. Bu ikisini ona göndereceğiz. Onun haricinde burada iki tane daha yavrumuz var sahiplendireceğimiz. Onları tekrardan paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Ayrı kafeslere alacağım daha doğrusu. Salmada olduğu için karışır arkadaşlar ama ayrı kafese koyduğum zaman rahat bir şekilde neyin ne olduğu anlaşılacak. Arkada bakın DF'miz var. Pardon, Kremiyomuz var. Kremiyo tepeli mantolumuz var. Bir o, bir de tek kanat Japonesimiz var. Onu şu an gözler arıyor arkada. Şov erkeğimizin arkasında arkadaşlar. Burada da önde şov erkeğimiz var. Bu sahiplendirilmeyecek. Yanlış olmasın. Arkada tek kanat bir tane mor dişimiz var. Onu sahiplendireceğiz. 4 tane buradan vereceğiz işte. 6 tane oradan vereceğiz. 10. 2 tane de buradan, birini zaten verdik. 2 tane de buradan 12. Dişi olarak bunu belki sahiplendirebilirim. Şu an net bir şey söylemeyeyim. Bunu bir ihtimal sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Ama bunlar garanti sahiplendirilecek kuşlar. İlerleyen zamanda zaten özellikle bir iki gün sonra göstereceğim. Bakın sultanımız dışarıya çıkmış. Hazır çıkmışken şu yavrulara bakayım. İkinci yavru büyük ihtimalle çıktı arkadaşlar. Demin bir ses geldi. Evet, çıkmış. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Allah isteyen herkese nasip eder diyelim. İlk yavrumuzun gözleri bakın ten rengiyle aynı. Bu demek oluyor ki ilk yavrumuz lutino. İkinci yavrumuzun göz rengi siyah gözüküyor. Bu da demek oluyor ki grey mutasyonundan bir yavru geliyor arkadaşlar. Piet olabilir, Pearl olabilir. Ama lutino veya albino olamaz. İlk yavrumuz lutino. Anne besliyordu. Demin sesi geliyor. Kursağı zaten yandan baktığımız zaman biraz şişiklik var mevcut. Bunlara haşlanmış yumurta yaptık arkadaşlar. Yumurta kabuklarını bilerek almıyorum, anne belki yer diye. Haşlanmış yumurta yaptım. Videonun hemen sonrasında bunların yumurtalarını vereceğim. Dişimiz gördüğünüz gibi yuvada yavruyu çıkarttı arkadaşlar. Bu yuvalarda da yumurtlayabiliyormuş demek ki sultanlar ama biz rahatlık açısından bu geniş yuvalarda yumurtlatmayı tercih ediyoruz. Çünkü yavrular büyüdüğü zaman rahat bir şekilde yuvaya sığmıyorlar arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için de geniş folluklu yuvalar kullanmayı sultanlarda tercih ediyorum ve muhabbetin büyük cinslerinde geniş yuvalı follukları kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü yavrular normalden büyük olduğu için rahat bir şekilde yuvada hareket edemiyorlar arkadaşlar. Bunlar da hangi cinsler hemen gösterelim. Bakın arkada şovum var bir tane. O da bu ara ciddi anlamda çok güzelleşti. Tüy döküm bitmek üzere çünkü. Tüyleri tamamlandı. Kanat tüyleri çıktı arkadaşlar. Kuyruk da yavaş yavaş gelmeye başladı. Buna ben Gervit geçtim. Metoliemin Forte geçtim. En sonunda karaciğer destekleyici Sedekol var. Ondan geçtik arkadaşlar. O bayağı bir iyi geldi zaten buna.
Bu tarz kuşların yavruları rahat bir şekilde büyüsün diye büyük folluklu yuvalıklar kullanıyoruz. Aynı şekilde bunlar da bakın, bu da şovdu. Şöyle gösterelim. Yanındaki de onun yavrusu. Mavi olan da onun yavrusu. Anneleri jumbo, babaları şovdu. Yavrular da kırık şov ayarında geldi arkadaşlar. Ama bu sezonda bu erkeğimi aynı dişiyle eşe atmayacağım. Bu erkeğimi başka dişilerle eşe atacağım. Örnek olarak gösterecek olursam şu karşıdaki mavi olabilir. Buradaki gri olabilir. Buradaki sarı yüz olabilir. Ki sarı yüzde ciddi anlamda çok güzel yavru verirler. Bunlarla deneyeceğiz. Şu parçalı eğer benim yukarıda parçalı erkeğim var. Resesif diye geçer. Bununla eş tutmazsa bu dişiyle de deneyebilirim. Bunları tabii ki sıra sıra deneyeceğiz arkadaşlar. Zaman geldiği zaman sizlere zaten göstereceğiz videolarda nasıl eş tutturuyoruz, hangilerine eş atıyoruz. Bu sene takımların çoğu gençleştirdik. Bayağı bir gençleştirdik. <laughs> Konamadı, hayvan havada kaldı. Bakayım nereye konacak. En son tele geldi. Bu da gene yavru Japoneslerimizden dişi. Kendimize ayırıp beklettiğimiz Erkan abimizden gelen Japones dişimiz. Bu da sezona hazır olacak inşallah. Bunları üreteceğiz arkadaşlar. Burada çok güzel bir tane jumbo kremiyon var. Ciddi anlamda çok güzel. Şöyle yakından gösterecek olursam İstanbul'a gönderdiğim takımımın yavrusu. Annesinden iri oldu bu arada. Kursağı biraz şişmiş, fazlaymış galiba. Geçen gün yulaf verdim. Yulaf fazla yedikleri zaman suyu da içince üstlerine şişiyorlar arkadaşlar iyice. Yulaf verirken o yüzden dikkatli olun. Fazla vermeyin. Fazlası hayvanları yağlandırıyor. Bu tek başına yediği için büyük ihtimalle böyle oldu. Şu anlık sahiplendireceğim papağanlardan isteyenlere gördüğünüz gibi takımlardan da verebiliriz arkadaşlar. Biraz önce gördüğünüz çiftleşti. Yumurtaları vardı, kaydırdık. Bunun yumurtaları şu an yok, boş. Ayıracağız, erkeği dinlendireceğiz. Sezona kadar dinlendireceğim erkeğimi. Eşe atmayı düşünmüyorum. Dişiyi de aynı şekilde sezona kadar dinlendireceğim. Sahiplendiremezsek zaten hayvanlara yavru yumurta veriyor. Hani bizim için sorun olmaz arkadaşlar. Yavru yumurta veren her hayvan bizim işimize gelir. Bunlardan yavru yumurta alıyoruz. O yüzden sezona aynı bu kafes, üçlü kafes şeklinde 3 takımdan yavru yumurta alırım. Diğer takımım da zaten burada şu an yem yiyor. Bunların da sahiplendiririz ama şu an gönderim sağlayamam çünkü yavrular var. Yavrular ne zaman düşerse o zaman gönderim sağlayabilirim. Şöyle gösterelim. Dişimizin erkeği yanında yoktu. Yavrulara bakıyordu ve yaklaşık bir gün mü, bir buçuk gün mü ne yuvadan hiç çıkmadı. Dışkısını yuvaya da yapmamış, tutmuş hayvan. Çıkar çıkmaz direkt dışkıyı yaptı. Kocaman bir dışkı bıraktı arkadaşlar oraya, görüyorsunuz. Şu anda erkeğiyle birlikte de mamasını, yemini yiyor. Birazdan da yumurta maması vereceğim bunlara. Yavruyu beslesinler diye. Yavrulara faydası ciddi anlamda var. Şu anlık sultanlardan sahiplendireceğim. Bir de burada bir dişim var arkadaşlar. Bu da ağır tüyde. Şöyle gösterelim. Anaç dişi yavru yumurta yapmaya hazır. Dileyen, isteyen olursa bunun da gönderimini sağlarız. Gönderimini yaparız arkadaşlar. Sultanlarda da durumlar böyle. Bakın gördünüz, hayvanlar çiftleşti. Yavruları da gösterdim. Güzel denk geldi. Normalde dişi hiç kalkmazdı ama hayvan acıkmış büyük ihtimalle. Acıktığı için de yuvadan çıktı. Yuvayı boşalttık. Şu anda da Yemlerini yiyorlar. Çekilişte çıkan kuşlarımızı da yarın göndereceğiz arkadaşlar. Arkadaşımız yazdı ama daha tam anlamıyla iletişime geçemedik. Ben yazıyorum, o bakmıyor, o yazıyor. Ben müsait olamıyorum, ben bakamıyorum ama görüşeceğiz. Gönderebileceğim yerdeyse göndereceğim. Gönderemeyeceğim yerdeyse ücretini vereceğim ama daha anlaşamadık da dediğim gibi. Henüz tam net bir şey olmadı yani. Bu videodan sonra ilk şu hayvanın yumurtasını vereceğim. Daha sonrasında onu ayarlayacağım. Çünkü yarın gönderebilirsem göndereyim, hemen erkenden çıksın elimden. Çünkü salmayı biraz daha rahatlatmak istiyorum. Oradaki sahiplendireceğim kuşları da kafeslere yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel oldu. Papağanları eşe attık. Çiftleşirken yakaladık. Sizlere de gösterdik bu durumu. Sizler de görmüş olduğunuz çiftleşirken, sahiplendirirken falan bu videolar ciddi anlamda işe yarıyor. Yavru bakarken, yumurtaya yatarken fotoğraftan ziyade video daha gerçekçi oluyor. İnsanlar inanmama şansları yok çünkü hayvanların ne yaptıklarını görüyorlar arkadaşlar. Bunlar da yavru falan bakıyorlar. Bunların şu an yumurtası yok. Durumlar böyle. Kanalımıza abone olmadıysanız veda edelim. Abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.